Okay.
Tüm dünyada bilim insanları bilim dünyasından gelecek iyi haberleri bekliyor. Yeni tip koronavirüse karşı bir ilaç ya da aşı. Avustralyalı bilim insanları bu konuda önemli bir adım attı. Ülkenin ilk koronavirüs hastalarından birinin bağışıklık tepkilerini haritalandırdıklarını açıkladılar.
Heyecan verici çünkü vücudumuz aslında bir vücudun bu tür durumlarda yapmasını umduğumuz şeyi yapıyor. Temel olarak yeni de olsa virüsle savaşıyor.
Avustralyalı bilim insanları genel olarak kaydedilen ilerleme konusunda iyimser.
Sanırım iki ay önce bildiğimizden çok daha fazlasını biliyoruz ve birçok araştırma laboratuvarı gerçekten çok çalışıyor ve ilerleme var.
Avustralya Sağlık Bakanı ise Peter Doherty Enfeksiyon ve Bağışıklık Enstitüsü araştırmacılarının bu çalışmasının aşı ve tedavi geliştirme konusunda önemli bir adım olduğunu belirtti.
Uh, probably the world's most advanced mapping of the immune response to coronavirus in mild to moderate patients.
Muhtemelen hafif ve orta şiddette hastalarda koronavirüsün bağışıklık tepkisinin dünyadaki en gelişmiş haritalandırması.
Why is this important? It's important for two reasons.
Neden bu kadar önemli? İki nedenden dolayı.
Fast-tracking a vaccine by identifying which candidates are most likely to be successful, but also about fast-tracking potential therapies and treatments for patients who already have coronavirus.
Bu, hangi adayların başarılı olma olasılığının yüksek olduğunu belirleyerek bir aşının hızlı bir şekilde izinin sürülmesiyle ilgili. Ayrıca halihazırda koronavirüs taşıyan hastalar için potansiyel terapi ve tedavisiyle ilgili.
And, uh, that means, particularly for those, uh, who have, uh, respiratory difficulties, uh, they are looking at potential for faster access to therapies, faster access to treatments.
Ve bu özellikle solunum güçlüğü çekenler için tedavilere daha hızlı erişim potansiyeli anlamına geliyor. Araştırmacılar kırklı yaşlarındaki bir kadının kan testi sonuçlarını inceledi ve vücudun koronavirüse tıpkı griple mücadelede olduğu gibi aynı tepkiyi verdiğini tespit etti. Bu çalışmanın bazı hastalar iyileşirken diğerlerinin neden solunum sorunu yaşadığının anlaşılmasında yardımcı olması bekleniyor. Araştırmacılar hastanın bağışıklık tepkisini gözlemleyerek ne zaman iyileşebileceğini tahmin etti ve sonuç bekledikleri gibi çıktı. Queensland Üniversitesi araştırmacıları şu anda ikinci ilacı test ediyor.
So what we're going to do is we're going to compare two drugs that are already on the market in Australia, but for other medical reasons, and put them head to head in patients and see which of them leads to the best outcome in our patients.
Yani şu anda Avustralya'da piyasada bulunan iki ilacı karşılaştıracağız. Ancak diğer tıbbi nedenlerle de bunları hastalarda deneyip hangisinin en iyi sonuca yol açtığını göreceğiz. Bu iki ilaç, biri diğer virüsler için kullanılan antiviral bir ilaç olan Kaletra, diğeri de eski bir sıtma ilacı olan klorokin.
So the, the two drugs, one is an antiviral drug, which is used for other viruses, and that's called Kaletra, and that will go against a drug called chloroquine, which is an old anti-malarial drug.
Bu ilaçların güvenli olduğunu biliyoruz. O yüzden kobaylarda veya petri kaplarda denememiz gerekmiyor. Doğrudan gidip hastalara verebiliriz.
So we know the safety of these drugs, so we don't have to trial them into guinea pigs or, or, uh, petri dishes.
Ve aslında bu ilaçlardan potansiyel olarak başarılı sonuçlar alındığı Çin ve Singapur'da bazı deneyimler oldu.
We can go straight.
Profesör Peterson, antiviral tedavisi geliştirilmesinin önemine vurgu yaptı.
Not everyone is going to end up in hospital.
Herkes kendini hastanede bulmayacak.
There's going to be people with milder disease who will be managed by their general practitioners.
Genel pratisyenleri tarafından yönlendirilecek daha hafif hastalığı olan insanlar olacak ve bu durumda aktif bir erken antiviral uygulamasına sahip olursak, bu hastaların daha da rahatsızlanıp hastane ya da yoğun bakım ünitesine yatırılmasının önüne geçebiliriz.
And in that situation, if we can have an early institutional or an active antiviral, we're hopefully going to prevent those patients getting sicker and ending up in the hospital or in the intensive care unit.
Dünya genelinde en az on ilaç üreticisi aşı, antiviral ilaç ya da başka bir tedavi yöntemi bulmak için çalışıyor.